Ekstra bir durum yok yani.
Ay sen bana bozuksun. Anladım. Anladım da anne, yılbaşı programını ben yapmadım ki.
Ama ne olur kocana o benim annem, büyüğüm. Onu çağırmak için uğraşacağına biz gidelim dedim.
Anneciğim dedim. Kaç defa konuştuk bu meseleyi biliyorsun. Ama yıllarca
Saçlarından çekmeye çalışıyor.
burada kutluyoruz. O da bu sefer inat etti yani, bize gelinsin dedi.
Hani ille de evinde kalmak istiyordu, evinde kutlamak istiyordu. Ömrü hayatında hepi topu iki kere kabul etti.
Oğlum, halıdan çeker misin çocuğu? Aşağıya indir. Halıda şu anda.
Çünkü Sadık'ın gözünde Kerim çok çok yaşlı. Hürmet edilmesi gereken Onun için de ona itiraz
Hadi götür. Biraz daha indir aşağıya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence çok daha iyi oldu.
Düzelt battaniyesini.
Sadık tutturacaktı biz de toplanalım diye. Sen tutturacaktın hayır şatoya gelin diye. İkiniz inatlaşa inatlaşa en sonunda yılbaşını herkes kendi evinde oturarak kutlayacaktı. Bence çok iyi oldu.
Madem öyle oldu yani. En azından bir şatoda hep birlikte geçireceğiz.
Tabii hep beraber olacağız. Bak bir tarafından bak bütün aile bir arada olacak. Çok eğleneceğiz. Hadi ben gideceğim. Sonra akşam Seda'yı almaya geleceğim.
Oynayışı o bir ama.
Ben az önce bunları yapmadım.
Çek oğlum.